Evet Çağatay'cığım, sen Yaman isminde fakir bir delikanlısın. Ne demek oyuncu fakir olmak istemiyor? Ne daha önce böyle bir şey yokmuş. Daha önce böyle bir şey olamaz çünkü diziyi çekmeye yeni başladık. Oğlum yavrum 90 sayfa senaryo geliyor size. Anlamadım bu fakirliğini. Siz nereden mezun oluyorsunuz ben anlamıyorum ki sizi. Başrole leblebi fırlatamıyor muyuz? Yoksa kovarsınız. Okey tamam. Tamam canım, fırlatmıyorum. Yiyorum ben bunları ya. Yemek için aldım gerçekten. Evet Mira. Kayıt. Hayır bak, daha ağzını eğerek oynayacaksın. Ne kaçım Yaman. Gazın varmış gibi oyna. Ha şimdi Çağatay, Yaman mı diyeyim Çağatay mı diyeyim? Sen ne yaman bir çocukmuşsun, Çağatay mı diyeyim, ne diyeyim? Yaman, sen böyle burnunun dikine giden bir adamsın ya. Anladın? Burnunun dikine git. Kuzeye doğru git burnunun dikine. Oyun. Git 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 burnunun dikine. Git git biraz daha git. Çarp duvara. <laughs> Duvara çarptı ya. Tam burnunun dikine gitti. <laughs> Prodüksiyon. Burnu kanıyor, şunun burnunu bir silin. Miracım güzel ol, çirkin ol. Güzel ol, çirkin ol. Güzel ol, çirkin ol. Abo çok çirkin oldun. O kadar da çirkin olma. Çok güzel gidiyorsunuz arkadaşlar ama arada gülümsemeler görüyorum. Bak gülmek yok. Dizide herkes mutsuz. Çok zenginsiniz ama mutsuzsunuz. Lütfen. Vaktimiz yok. İstanbul'da yaşıyorsunuz ama kütük New York'ta gibi yaşıyorsunuz. Oyun. Eylül Mira'yı kıskan. Dolara kıskan. Havuza doğru kıskan. Dön şimdi Mira Yaman'ı kıskandı. Yaman geldi, Mert'i kıskandı. Mert'le beraber Yaman Mira'yı kıskanıyor. Mira geliyor, Eylül'ü kıskan. Mira ile beraber ikisi başka bir dizideki elemanı kıskan. Kıskançlıktan öl. Öldü. Çok güzel. Kestik.